Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün de size güzel bir video yapacağım. Hyundai i on'u size her yönüyle tanıtmaya çalışacağım. Merak edilen, ilgi duyulan bir araç, benim de sevdiğim bir araç. Şimdi birlikte Hyundai i on'u tanıyalım. Buyurun. Şimdi Hyundai i on'u tanıtmadan önce size şu ön hatırlatma yapmak isterim. Ee, Hyundai i on'lar hakkında ben zaten şu anda kanalda teknik videosunu yapmıştım. Masa başında bunu anlattığım videosu var. Aynı zamanda bu aracın teknik kronik olarak bu kasasının tanıtımını da yaptım. Onu da açıklama bölümüne ekleyeyim. Almak isteyenler olursa oradan bu aracın artı ve eksilerini öğrenebilirler. Şimdi Hyundai i on'a gelirsek, bu Hyundai i on'un birinci nesli. Ee, aslında Hyundai i on'a benzer bir de Atos modeli vardır. Belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben yine resmini eklemeye çalışırım. Atos'tan sonra e, Hyundai'nin gene ufak sınıfta bir araca ihtiyacı vardı ve i on bu boşluğu doldurdu. O yüzden de e, halen de bu boşluğu doldurarak devam ediyor. Bu birinci neslinde öncelikle şöyle bilgiler vermek isterim size. E, bu birinci neslinde e, aracın e, sadece bu son kasası iki bin on bir kasasında böyle bir makyaj var. Makyaj derken gene resmini eklemeye çalışırım. Yani far yapısı ve aracın tampon yapısı biraz daha farklı olup e, sis çerçevelerinin biraz daha farklı olduğunu gösterirsiniz, görürsünüz. Aynı zamanda arka tarafında da gene geçince gösteririm. Orada ufak bir tampon farkı ve gene stop farkı var. İç bölümünde de aracın e, e, kadranında ufak bir değişiklik var. E, köşe kısmında bir dijitallik var. Ondan kaynaklı bir farklar var. Ama motor ve şanzıman aynı. Aynı tipte devam ediyor. Bu yüzden bir sıkıntı yok. İstediğiniz modelini alabilirsiniz. Hepsi aynı motor, aynı şanzıman. Ve şunu da hatırlatalım. Bu aracın dizel otomatiği yok. Benzinli otomatik olarak e, devam etmekte. Motor bölümünde zaten teknik detaylar vereceğim. Ama bunu görsel olarak gördüğün zaman biraz farklı gelebilir. Bu farklı gelmesinin sebebi bu. iki bin on birde sadece iki bin on bir yılına e, özel böyle bir dizayn yapıldı. Ve bu araçlardan iki bin sekiz iki bin on arasında da e, gene özel üretim olan yan kapılarında, onların resimlerini bulamadım. Daha önceki teknik videomda da yan kapılarında böyle çiçek deseni olan ve iç e, göğüs, göğüs kısmının daha renkli koltuklar, koltuk kumaşıyla uyumlu olan bir modeli var. Onu da alabilirsiniz açıkçası. Ama buradaki değişiklik bundan kaynaklıdır. O yüzden de hani biraz görsel olarak size farklı gelecek. Bu yani çok fazla bir değişiklik de yok açıkçası, dediğim gibi tam, çünkü bu far yapısını genişletmek için tamponu oynatmak zorundalar. Tamponu biraz daha değiştirmek zorundalar. Çoğu markanın yaptığı bir uygulama. Görüyorsunuz ön yüzü gerçekten sevimli bir aracın. Yani bayanlar da seviyor, erkekler de seviyor. Ben de çok seviyorum.
E, problemli, sorunlu araçlar değil. Zaten teknik kısımlarına bahsedeceğim. Ön yüzünde aracın e, bu sevimliliği zaten e, insanın ilgisini çekiyor ve gerçekten e, sürüşünde de keyifli bir kullanım sağlıyor. Neden? Ön burnu çok uzun olmadığı için e, bayan olsun erkek olsun kullanırken zorluk çekmiyor, yanaşırken zorluk çekmiyor. Aynı zamanda e, aracın far yapısına baktığınız zaman da e, gene böyle bir güzel sevimli gözüküyor. Ve bu far yapısında eski tip aydınlatmalar var. Halojen sarı, gördüğünüz gibi bu aracın hiçbir yerinde bir led e, uygulaması yok. O dönemlerde böyleydi. Bence büyük bir eksi de değildir bu. O dönemine göre bu şekildeydi ve daha tamiri basit. Siz bile ampulünü vesairesini alıp değiştirebilirsiniz. Yani ön tarafında aracın şu da olsun bu da olsun diyeceğim bir durum yok. Aynı zamanda ön camının genişliğini görüyorsunuz. Oturma pozisyonunda da araç e, yüksek bir araç olduğu için de yandan yan bölümde onu daha iyi anlarsınız. E, yukarıdan bakmanız da çok büyük avantaj sağlıyor. Dediğim gibi yanaşmalarda, park ederken falan çok avantajlı. O yüzden biz ön yüzünü eleştirmiyoruz. Aksine takdir ediyoruz. Güzel bir araç, sevimli bir araç. Diğer bölümüyle devam edelim. Aracın yandan yüksekliğini görüyorsunuz. Yani bunda yüz yetmiş beş, altmış beş, on dört jant olmasında tabii ki etkenleri var ama araba buna göre dizayn edilmiş. Aslında bu da büyük bir avantajdır bayanlar için. Kaldırma, sürtmeler falan çok fazla oluyor. Ee, ve benim en büyük artı verdiğim bu araçta yan çizgilerinin e, kavisli olmaması, dik olması benim için daha e, güzel. Neden? Çünkü benim mesela ilk aracım Volkswagen Kaplumbağa'ydı. Çok sevimliydi. O da ufaktı. Ama çamurlukları genişlemesinden dolayı çok fazla mesela sorun çektim. İlk başta tabii anlattığımız çok eski tarihler ama o zamanlar mesela araba ufak gibi gözükse de bu dış açılar, yani biraz da aracın kavisli gelmesi e, park etmede, e, araçların arasından geçmekte biraz problem yaşatabiliyor. Sürtüyoruz aracı. Böyle olması bence çok daha iyi. E, ön tarafına gelirsek çamurluktaki sinyal ayrıntısı benim için iyi. Yeni nesilde buralara koyuyorlar. Hem çok fazla uyarıcı olduğunu düşünmüyorum, hem de kırılmaya müsait bir yer. Burada çok daha iyi bir yere konumlandırılmış. Aynı zamanda şöyle bir dikkat ettiğiniz zaman, ben geri çekileyim. Kapıların büyüklüğü sizin dikkatinizi çekmiştir. Açıkçası arka çamurluk da biraz ufak tutulup kapıların daha büyük olması iniş ve binişlerde çok büyük bize artı sağlıyor. Yani benim gibi hafiften balık etli birisi bile <laughs> arabaya binerken zorluk çekmiyor. Bunu birazdan göstereceğim size. E, kapıların geniş olması çok güzel. Üzerinde böyle bir ayrıntı var ama bu orijinal değil. Yani buradaki barlar orijinal değil. E, sonradan aksesuar olarak eklenmiş. Tabii ki Hyundai'de böyle paketlerine göre işte nikele, nikelajı olmayan, e, gövde rengiyle aynı olmayan kapı kolları veya işte böyle bantlar olabiliyor. E, dönemine göre yapılmış. Çok da bizim için sorun değil. E, Ve aynı zamanda paçalıkları var. Ön ve arka tarafta da paçalıklar koyuyorlar. Küçük bir arabada bile bu ayrıntıyı düşünmeleri güzel. Yani en azından arkamızdan geleni korumak için, taş atmaması için filan ufak tefek böyle ayrıntılar yapıyorlar. Ee, benim burada aracı eleştireceğim bir şey yok. Burada sadece şu detayı hatırlatmak isterim. Şimdi bu tür araca binenler biraz beklentilerini düşürmesi lazım. Yani bu araçlar şehir içinde kullanıma daha uygun, e, yüksek süratlerde kullanılmaması gereken araçlardır. Bunu e, dingil mesafesi, yani tekerleklerin arasındaki dingil mesafesi ve ön ve arka tekerlerin arasındaki mesafeye bakarsanız çok daha iyi anlarsınız. Çünkü bu aracın çok esnek olmadığını ve yerden yüksekte olduğu için virajlara biraz daha dengeli girmenizi, kontrollü girmenizi sağlar. Ha bu, bu virajdan çıkar, atıyor, savruluyor manasına gelmiyor. Yani biraz daha dikkatli, yoksa yüz on yüz yirmi ile de bununla da e, e, çok böyle aman aman şey olmayan e, ufak çaplı virajlara da girebiliyorsunuz. Öyle atan, savrulan bir araç değil. Ama biraz daha dikkatli olmamız lazım bu konularda. Çünkü hem bu araca biraz sertlik veriyor esnemede, yani çukurlarda falan biraz daha siz bu aracı çukurlarda hissedersiniz. Hem de bu virajlarda biraz daha dengeyi sağlama açısından da daha dikkatli, daha yüksek süratlerde kullanmamamız gerekiyor ki zaten bu bir sürat aracı değil, dediğim gibi şehir içi aracı. O yüzden de e, memnun kalırsınız. Bu yüksekliğinin avantajını görürsünüz. İçine bindiğimiz zaman zaten bir S U V aracı biniyormuş gibi e, yukarıdan bakmamız da çok hoştur. İçine bineceğiz zaten birazdan. Yani benim gibi iki tane arkadaş bile bindiği zaman e, omuzları birbirine değmez. O konuda da içiniz rahat olsun. Tavanı da geniştir. Çok da içi ferahtır. Hiçbir bu konuda bir sıkıntı çekmezsiniz. Yan tarafında eleştireceğim benim bir şey yok. Bence dönemine göre yapılmış güzel bir araç. Ee, diğer bölümde devam edelim. Şimdi arka bölümüne geldiğim zaman işte önde bahsettiğim gibi böyle aracın dik gelmesi bence çok büyük avantaj. Yani acemiliğine atmak isteyenler için bu bulunmaz bir nimet bence. Çünkü dediğim gibi aracın dış hatlarının böyle kavisli olmaması daha rahat yanaşmalarına sebep veriyor. Aracın üzerinde park sensörü var ama bunlar orijinal değil. Bir de biz gizli olarak şuraya bir kamera taktırdık. Öndeki teyp sistemiyle ilgili. Çok da başarılı gösteriyor. Bunu da tavsiye ederim. Güzel bir detay oldu. Şimdi arka bölümünde dediğim gibi arka camın genişliği olsun, dik inişi olsun gayet güzel. Arka tarafa gene bir silecek ayrıntısı da güzel olmuş. Burada gene aynı eski nesil e, aydınlatma sistemleri var. E, halojen, ampullü. O yüzden hani çok fazla böyle bir detay e, size veremeyeceğim. Buradaki ufak bir detaydan bahsedeyim. Gene e, ön bölümde bahsettiğim gibi bu araç makyajlı kasası. Makyajlı olduğu için bu stoplar biraz daha uzun tutulmuş. Aynı zamanda alt tarafa kedi gözleri eklenmiş. Tampon yapısı biraz daha farklı. Bunun sebebi bu. Yani iki bin on bir modelde o makyajlı bir kasa olmasından kaynaklı. Ee, onun dışında Aracın bir kronik sorunu var. Teknik videomuzda bundan bahsettim. Bakın şöyle açtığımız zaman şu pistonlar genelde arıza yapar. Yani zamanla deforme oluyor, zamanla özelliğini yitiriyor. Bunları dışarıdan temin edebilirsiniz. Biraz daha kaliteli almaya çalışın. Çünkü çok çabuk bozulabiliyor. Aracın ufak bir bagajı var. Burada tabii ki biraz malzemelerimiz var. Böyle ufak da bir <laughs> fazlalığı var. Gördüğünüz gibi şu anda iki yüz yirmi beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. E, bu da ufak ama yeterli. Koltukları yatırdığınız zaman zaten büyük bir bagaj hacmine sahip oluyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Her eşyanızı da taşırsınız. Problem olmaz. Bence arka hatları arabanın güzel olabilecek e, kıvamda yapılmış. Aynı zamanda gene paçalıklarda kullanılmış. O da güzel bir detay olmuş. E, bu şekilde eleştireceğimiz bir durum yok. Aracın motor bölümüne gelince gayet güzel, sevimli bir motoru var. Sizi de şaşırtacak bir performansı var açıkçası. Ee, her ne kadar turbosuz olsa da bence daha sağlıklı motorlar, daha uzun ömürlü motorlar. bir nokta bir C C'lik bir motoru var. Ee, bu motor altmış altı beygirlik bir güç üretiyor. doksan sekizde torku var. Aynı zamanda dört silindirli ve on iki valf olması büyük bir artı. Şimdi yeni motorlar turbolu oluyor. üç silindir, vibrasyon vesaire oluyor. Bu araçlarda hiç vibrasyon yok mesela. Eski nesil, evet, eski nesil olmasına rağmen. Çekiş evet birazcık düşüktür ama e, uzun vadede bakarsanız aslında turbosuz motorlarında daha sağlıklı, daha uzun ömürlü ve L P G'ye daha uyumlu olduğunu da görebilirsiniz. Özellikle Hyundai motorları bunu ispatlamıştır. Aynı zamanda aracın üzerinde dört ileri tork konvertörlü bir şanzıman var. Zaten kanalda bununla ilgili videolar yapıyorum. Otomatik araç alacaksan risk alacaksın serisi yaptım dört bölüm halinde. Eğer ki otomatik bir araca ihtiyacınız varsa bunu izlemenizi öncelikle e, tavsiye ederim. Size çok şey katacaktır. En azından şanzıman yapılarını, araçların e, çalışma sistemlerini biraz biraz anlatmaya çalıştım size. Oradan e, bu altyapıyı hazırlayıp bu araçlara bakarsanız çok daha sizin için verimli olur. İhtiyacınıza yönelik mi değil mi onu anlayabilirsiniz. Üzerindeki şanzıman da başarılı bir şanzımandır. Çok zaten performans aracı olmadığı için bu araçlar, yani e, bizim bizden istenilen sorun çıkarmaması, vites geçişlerinin iyi, iyi olması ve yokuşlarda geri kaçırmaması. Yokuşlarda hafiften de olsa geri kaçırabilir. Çünkü bunlarda yokuş kalkış desteği yok. Ama tam otomatik olduğundan ve eski nesil çalışma sisteminde olduğundan dolayı e, çok çok milimetrik kayıplar vardır. O yüzden de e, bunu dikkate bile almadan e, bu araçlardan rahatlıkla otomatik şanzıman açısından alabilirsiniz. Onu özellikle öneririm. Yakıt anlamına gelince işte yakıt anlamında o bir nokta bir olması sizi aldatmasın. Aynı Micra videomdaki gibi. E, Micra'da bir nokta iki ama e, orada yüksek yakıt değerlerinden bahsettim. Bunda da öyle. Yani ortalama beş, beş nokta dokuz falan gösteriyor ama ona itibar etmeyin. yedi, yedi buçuk, sekizlere kadar bu araçlar dayanabilir. Ee, bu da işte bu çalışma sisteminden kaynaklı, eski nesil olmasından kaynaklı bazı dezavantajlardır. Ama sorunsuzluk istersek sorunsuzluk burada. O yüzden de ben öneriyorum açıkçası. Ee, ve kronik sorunlu bir araç değildir. Hararet problemleri yaşamazsınız. Tabii ki istisnalar olabilir ama genel olarak Japon ve Kore araçlarında zaten hararet problemleri olan araçlar değillerdir. Hararet sorunları yaşamadan e, sağlıkla kullanabilirsiniz. Bunda e, birkaç tane ufak sıkıntı var. Teknik videomda bahsettim ama gene ufaktan bahsedeyim. E, bu araçlarda krank yağ, e, arkadaki e, krank keçesinden bir yağ kaçırma söz konusudur. Aynı zamanda direksiyon kutularında e, problemler çıkar. Hyundai'de tüm gruplarında olduğu gibi bir tıkırtı lıkırtı duyabilirsiniz. Biraz da süspansiyonu serttir. Onun dışında burada teknik açıdan sizi yoracak beyinsel arızalar olsun, efendime söyleyeyim hararet problemleri olsun, e, yağ yakma sorunları olsun, bunlarla uğraşmazsınız. Hyundai'nin motoru bu anlamda başarılıdır. Ben bu açıdan öneriyorum. Büyük bir artısını daha söyleyeyim. E, bir nokta bir olduğundan dolayı en düşük vergi diliminde kalıyor. Şu anda bu araç iki bin on bir model olmasına rağmen ortalama altı aylık vergisi beş yüz T L. Yani çok komik rakamlara böyle bir aracı da binebiliyorsunuz. Bunu da hatırlatalım. Diğer bölümde devam edelim. Yani bu araçta bir iki tane beğenmediğim şey göstereyim. Şu plastik kalitesi gerçekten çok zayıf. Yani şurayı biraz daha kumaş yapsanız, içeride de biraz önce eleştirdim. Yani, e, biraz daha iyi olur. Açıkçası plastik kalitesi, e, zaten biraz zayıf. Bir de yani bunu kumaş detaylar, deri detaylar yapsaydınız bu açığı kapatabilirdiniz. Bunu kapatmamışlar. Bir de buralarda kronik, şurayı göstereyim size. Bu şey değil yani, e, kilolu birinin oturmasıyla alakalı değil. Bu kullanılan malzemenin kalitesiyle alakalı bir çatlama yapıyor. Aynı çatlama bakın şurada da göstereceğim şimdi size. Bakın aynı çatlama burada da var. Bu da güneş açısından dolayı, yani güneş vurunca bile çatlayabilen bir malzeme var. Bu da bence eksi yönlerinden birisi. Ama çok fazla saklama gözü olması da ayrıntı. Ben şöyle oturayım. İniş binişini de görün. Bakın şöyle. Gayet rahat. Yüksekliği gayet iyi. Görüyorsunuz baş mesafem, diz mesafem. Gerçekten yüksek bir araç kullandığımı bana izlenimini veriyor. Arka tarafı da göstereyim. Göre görüyorsunuz kapının büyüklüğünü. Çok rahat oturabiliyorsunuz ki ben koltuğum şu anda çok geride. Ona rağmen rahatça oturuyor, oturabildim gördüğünüz gibi. Ve arka camları da büyük, sıkıcı değil. Şimdi iç yapısına geldiğimiz zaman buradaki işte biraz önce eleştirdiğim gibi sert bir malzeme var. Yani bu plastik aksamı biraz daha yani deri kaplamalarla ufak tefek yumuşatsalar bence iyi olurmuş. Ama plastiğin çatlamaması da bence büyük bir ayrıntı. Şimdi öncelikle bunu merak edeceksiniz. Bunun e, çerçevesi değişip böyle bir ekran takıldı. Bu da başarılı bir ekran. Bakın dokunmatik gördüğünüz gibi çok da hassas. İçinde e, birçok uygulaması var e, araca ait.
E, ve geri vites kamerasını biraz kaliteli taktık açıkçası. Gördüğünüz gibi yani birçok markanın e, navigasyonları vesaire her şey var burada. Şöyle geriye de takayım. Bakın o ayrıntıyı da görün. Gayet de başarılı bir kamerası var. E, eğer ki böyle bir araç alırsanız taktırabilirsiniz. E, öneriyorum. Güzel bir şey oluyor yani. E, kullanırken keyif veriyor. Ama bu aracın üzerindeki teyip de zaten eski modellerine farklı. Burada U S B girişleri, A U X girişleri vardı. Tuş takımı burada vardı. Bu teyipli fonksiyonu ama bunu takmamıza rağmen bu bozulmadı. Bilginiz olsun. Uyumlu. Aynı şekilde devam ediyor. E, kadran kısmı öbür kasaya göre biraz değişik. Makyaj kısmı dedim biraz önce bahsettiğim gibi. Burada dijital bir kadranı var. E, ufaktan e, bilgi ekranı gibi. O farkı var. Onun dışında genel olarak içi aynı. Dediğim gibi özel üretimleri var bu aracın. Özel üretimlerinde buraların renkleri farklı. Kapı kolları krom, e, kumaşları biraz daha farklı. Yani iç, içteki detaylarla kumaştaki detay aynı oluyor. Renkleri, desenleri aynı oluyor. O yüzden de böyle özel üretimleri olabiliyor. Onlar da bu e, çerçevelerin falan da farkı oluyor. Bu araçta en çok neyi beğeniyorsunuz derseniz ben vites yapısını beğeniyorum. Hem bu tam otomatik olması hem böyle elime attığım anda gördüğünüz gibi şu şekilde çok rahat bir pozisyonda olması e, benim en çok beğendiğim şey diyebilirim. E, kliması faal ve çok e, iyi bir soğutma sağlıyor. Isıtması da aynı şekilde çok başarılı. E, çok fazla elektronik yok araçta. Elektronik olmadığı için çok fazla sorun da çıkartmıyor açıkçası. Ee, burada ufak güneşlikleri var böyle görebileceğiniz. Eski nesil bir aydınlatması var. Ee, şöyle bu tarafı da göstermek isterim size. Burada e, gene dediğim gibi kadran yapısı bu şekilde. Ufak burada bir sis farı detayları var. E, camlarımız elektrikli, arka camlarımız bu araçta manuel ama dört camı elektrikli olan modelleri de var. Gördüğünüz gibi burada bardaklık yerleri var. Şöyle göstereyim size. Gene burada çakmaklığı var. Gene burada başka şekilde gözleri var. Arka tarafında kullanabileceği. Burada bir torpidosu var. Şöyle göstereyim size. Ufaktan şöyle bir torpido var. Bu araçta A B S'si, kliması vesaire e, yeterli dolulukta bence. Dönemine göre iyi yapılmış bir araç. E, bence keyifli ve işte gördüğünüz gibi şu anda bakın e, hemen aracın burnunu şuradan görebiliyorum. Bu da güzel bir ayrıntı. E, görüş açıları çok güzel arabanın, gördüğünüz gibi. Şöyle ayrıntılarla size göstermeye çalışayım. Bakın görüş açısı gayet iyi aracın. Bu yüzden de yanaşırken bakın şu açıdan görüyorsunuz çok daha e, rahat yanaşmanızı sağlıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Şimdi ufak da bir size yol testi yapalım. Bu arada gimbal'ımızın şarjı bitti. Biraz titreşim alabiliriz. Bakın önce sakin kullanacağım. Vites geçişlerini görün. Aracın sessiz olduğunu görün.
Kusursuz yani hiç. Kış lastiği var aracın üzerinde. Hafif birazcık yol sesi alabilir. Onun dışında görüyorsunuz gayet sessiz ve akıcı araba. Şimdi bunun en çok merak edilen tarafı, hani bugün bir performans yol, e, uzun yol gibi şeyi yapmayacağım. E, yokuşu çok merak ediyorsunuz. O yüzden e, biz iki kişiyiz şu anda araçta. Yokuştaki hem şurada mesela bir duralım. Orada mesela bir dikte duralım. Geri kaçırmasını size gösterelim. Ne kadar geri kaçırıyor, kaçırmıyor, ne kadar nasıl olması gerekiyor onu size anlatayım. Ondan sonra da bir rampada ufaktan bir test yapalım. Burası hafif diklikte bir yer. Şöyle bakalım. Mesela duralım. Bakın bıraktım ayağımı, görüyor musunuz? Hafif hafif bırakır bu. Bakın bıraktım. Askıda hafif hafif bırakır. Bu yokuş kalkış desteği olmadığı için milimetrik bırakması normaldir. Tamamen durmayabilir. Yani bu hafif kaçırması şanzımanın kötü olduğu anlamına gelmez. Bilginiz olsun. Şimdi şuradan çıkalım. Mesela burası tatlı bir rampa. Mesela biraz yükleneceğim arabayı şimdi. Deneyelim mesela. Görüyor musunuz? Sizi ses korkutmasın. Gayet canlı. <laughs> Yani tepkimeleri gayet iyi. Yani siz hafiften basarsanız hiç böyle bir ses almayacaksınız. Görüyor musunuz? Gayet akıcı. Hemen kendini toparladı. Ve sessiz araç. Şu anda yokuş çıkıyoruz. Hafiften de tatlı bir viraj var. Atma falan yok. Gördüğünüz gibi seksenle çok rahat çıktım. Şuradan döneyim. Aşağı inerken de viraj kabiliyetini göstereyim size. Şimdi bu türlü tork konvertörlü araçlarda dururken bizim aracı şöyle boşa almamızda fayda var. Bu arada bunu da hatırlatalım. Yani eskiden beri bu bir teoridir. Yani kimisi vitesi dursun, kimisi ee, boşa alınsın falan diye teoriler gelişir yıllardır. Ben de boşa alınmasını, buradaki basınçtaki bu sistemin rahatlaması için boşta durmasını tavsiye ederim. Aklınıza geldikçe boşa alabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bakın halen kusursuz vites geçişleri. Şimdi burası mesela biraz virajlı ve birazdan gene virajlı bir alt geçide gireceğim. Şöyle arabanın süratleri, süratteki halini görün. Yani tatlı da olsa burada bir viraj var. Ama gördüğünüz gibi doksanla çok rahat. Yani hız sınırlarına uymaya çalıştığım için de çok yüklenmiyorum ama yüz ona kadar, yüz yirmiye kadar periyodunu biliyorum. Hiçbir problem yok. Biraz daha keskin bir viraj var. Orada size göstermeye çalışacağım. Şöyle soldan gidelim.
Gayet başarılı yani. Mesela buranın çıkışı biraz serttir. Şöyle mesela hafiften fren yapayım. Frenden çektim ayağımı. yetmiş ile bu virajı gördüğünüz gibi savrulmadan döndü. Yani yokuşu da biraz önce göstermeye çalıştım. Hiç öyle tereddüt edeceğiniz bir araç değil. Gayet güzel, rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. dört kişi de e, gayet rahat çeker. Öyle çekmez gitmez diyenlere de çok aldanmayın. Ama bu tabii ki insanların beklentisine göre karşı e, değişir. Siz turbolu bir araca biniyorsanız düşük C C'li tabii ki sizi tatmin etmez ama dediğim gibi bu şehir içi ufak e, işinizi görebilecek bir araç. Bu şekilde de e, sürüşümüzü sonlandıralım. Ufak da bir bilgilendirme olsun. Hyundai i on ve e, Hyundai hakkında düşüncelerime gelince, yani Hyundai aslında bence taçsız krallardan birisi. Evet, çok aman aman malzeme kalitesi yüksek diyemem. Aman aman e, mükemmel araçları var diyemem. Ama en azından sorunsuzluk ve bütçe dostluğu anlamında bence başarılı araçlar. E, biz e, zaten ben teknik videolarımda bahsediyorum. Çoğu alfa gördüğümüz e, markaların çok daha kronik sorunları, çok daha problemli şanzımanları, çok daha problemli motorları olduğunu görüyorsunuz. Özellikle L P G'ye bağlı çok sıkıntılar yaşattığını görüyorsunuz. Hyundai'yi ben her e, videolarımda hep örnek veriyorum. Mesela ticari araç kullanan e, kişilerde, taksilerde e, çok Hyundai ağırlıklı araçların kullanıldığını görüyorsunuz. Bu sadece parçasının ucuz olduğundan mı kaynaklı? Hayır. Birçok yönden artıları olduğu için hem servise ağı, hem parçanın yaygınlığı, hem L P G uyumundan, hem de motor ve şanzımanın çok fazla elektronik olmamasından dolayı e, bence birçok artıyı hak ediyor. Birçok sorunsuzluğu vaat ediyor. Evet, konforlu mu? Çok aşırı konforlu diyemem. Çok e, aman aman iyi, sağlam, çok uzun ömürlü araçlar diyemem. Ama birçok e, rakiplerinde teknik açıdan da çok fazla e, solladığını görüyoruz. E, bu e, bence bir başarıdır. Yani bunu takdir etmemiz gerekiyor gerçekten. Dönemindeki araçları alın yanına koyun. Otomatik şanzımanlarını yanına alın koyun. Özellikle otomatik şanzıman üzerine konuşursak bu araçların ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz. Örneklerimde veriyorum. Mesela bu Hyundai Getz aldığınız zaman dönemindeki birçok Alman markası, Amerikan markası, birçok markada sorunlar yaşanırken ya Getz bu diyebilirsiniz. Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl bu araç arıza yapmıyor? Daha nasıl daha az arıza yapıyor diyelim. Yani arıza yapmıyor demek doğru değil. Bu araçlar da arıza yap-, yapıyor. Bu araçlarda da sorunlar çıkabiliyor ama oran çok düşük. En azından herkesin bulup çözebileceği oranlarda, küçük şehirlerde bile çözebileceği oranlarda E, arızalar ve e, usta tedariği anlamında sıkıntı yaşamamız büyük bir artı. Ben bu açıdan çok başarılı buluyorum. E, ve uzun dönem kullananlara da bakın, sorun. Hyundai'nin i on, i yirmi, i otuz vesaire vesaire. Ben örneklerini vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki her zaman objektif olarak artı ve eksileri söylüyorum. Bu aracın teknik kronik videosunu da yaptım zaten kanalda. Eksilerini de söyledim. Ama genel çerçevede bakarsanız bugün şu araçlar dört yüz bin lira, beş yüz bin lira bandında bir araç. Siz dört yüz beş yüz bin lira bandında, tabii ki rakamlar değişecek ama gene ucuz kalacak ileride de. Gene e, alacağınız yirmi senelik, yirmi beş senelik o alfa gördüğünüz rakamlarda, e, markalardaki araçlarda birçok sorun yaşarken bu aracı alırsınız, arkanıza bile bakmazsınız, devam edersiniz. Kolay kolay sorun yaşamazsınız. Dediğim gibi her zaman sorun açabilir, bu araç da sorun açabilir ama en azından usta ve parça bolluğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, eğer ki çok kırsaldaysanız belki i onu tercih etmezsiniz, Getz modelini tercih edersiniz. Onda biraz daha yaygın parçası ama bunda da sorun çekmezsiniz. Gene yetkili servisten parçasını alabilirsiniz. Hyundai alınır mı, i on alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Fiyat performans anlamında bence kendini çok dolduran, çok hak eden bir marka ve model. O yüzden de ben alınacağını düşünüyorum. Hyundai ve i on hakkında elimden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye çalıştım. Güzel bir araç. Bundan sonra tercih edip etmemek sizlere kalıyor tabii ki. Kanala ilginizden, alakanızdan çok memnunum. Çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için. Yorumlarınızı, görüşlerinizi takip etmeye çalışıyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.